Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Masallar Dünyasına Yolculuk kanalıma hoş geldiniz. İşte bu haftanın masalı Tarla Faresi ve Şehir Faresi. Hadi o zaman hemen başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir ülkede, şehirde yaşayan bir fare varmış. Bu farenin en yakın dostu ise yıllar evvel şehirde yaşamak istememiş ve buradan taşınmış. Nereye gitmiş diye sorarsanız bir köye gitmiş. Orada bir tarlada yaşamaya başlamış ve ona tarla faresi adını vermişler. Bizim bu şehirde yaşayan faremiz çok memnunmuş, hayatından çok memnunmuş, harika yiyeceklere sahipmiş, her gün istediği her şeyi yiyormuş, burada harika bir yaşam sürüyormuş. Fakat günlerden bir gün sıkılmış ve demiş ki, o demiş, gideyim benim şu tarla faresi arkadaşımı bir göreyim, bakayım neler yapıyor, nerede, nasıl geçiniyor, ne yemekler yiyor ve bunun üzerine karar vermiş, yola çıkmış. Yola çıkmış arkadaşının yanına gitmeye. Tarla faresi çok uzakta oturuyormuş ama bizim şehir faresi onu çok özlediğinden canı da biraz sıkıldığından oraya doğru başlamış gitmeye. Gitmiş, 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 gitmiş. Of demiş, ne kadar uzak bir yol. Hava da hep kararmış burada. Karanlık bir yer. Burada niye yaşıyor ki acaba? Benim şehrim çok güzel. Buranın kokusu da hiç güzel değil. Neyse gideyim bakayım neler göreceğiz. Bakalım ne kadar mutluymuş. Ve yoluna devam etmiş. Gitmiş, gitmiş, gitmiş böyle. Uf, bu kokuya dayanamıyorum. En kısa zamanda tarla faresi arkadaşım yanına gelsem iyi olur demiş ve sonunda istediği yere gelmiş. Gelmiş ve kapıyı çalmış. Kapıyı açınca bizim tarla faresi şok geçirmiş. Aa, arkadaşım hoş geldin. Ne oldu? Hayrola, seni hiç beklemiyordum. Merhaba, seni çok özledim. Bu yüzden geldim. Hem şehir hayatından biraz da sıkılmıştım. Sen hep diyordun ya ben çok mutluyum. Bakayım bir göreyim istedim neler yapıyorsun burada. Nasıl, ne kadar mutlusun. Ve çocuklar içeri girmiş. Bizimkisi içeri girince bir bakmış. Oo, burası ne kadar kötü bir yer. Benim yaşadığım yeri görse ne kadar mutlu olurdu herhalde diye düşündükten sonra içeri girmiş. Bizim tarla faresi ona demiş ki karnın aç mı? Sana harika bir ziyafet çekebilirim. Evet demiş, açım açım. Hemen ne çıkarmış biliyor musunuz? Koca böyle bir peynir. Aa demiş, bu mu senin ziyafet dediğin şey? Bu alt tarafı bir peynir.
Sen bir de benim evime gelsen, ben de bütün peynir çeşitlerinden etler, salamlar, neler var bir bilsen. Tarla faresi demiş ki ben çok mutluyum. Hem bu peynirin tadı çok da güzeldir. Neyse çocuklar biraz yemek yemişler falan derken şehir faresi demiş ki ben artık gideyim. Burayı hiç beğenmedim zaten, karanlık ve kokuyor. Yemekler de tek çeşit. Bir gün benim evime de gel. Gör bak bakalım sana ne ziyafet çekeceğim demiş ve oradan gitmiş. Bizim bu tarla faresinin aklına girmiş mi? Tarla faresi bir zaman sonra çok merak etmiş. Acaba gerçekten şehir hayatı çok mu güzel, çok farklı bir şeyler mi var diye düşünerek bir gün onu ziyaret etmeye karar vermiş. Ve tabii ki ne yapmış? Yola doğru çıkmış. Aynı yoldan uzak biliyorsunuz, daha evvel de söylemiştim. Şehre gidiyor bizimkisi. Gitmiş, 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 gitmiş derken sonra bir bakmış şehre gelmiş. Demiş burası ne kadar renkli bir yer. İnanamıyorum. Dediği kadar varmış, rengarenk binalar falan, arabaları görüyor, ışıkları görüyor, her şeyi görüyor. Çok etkileniyor ve adrese doğru gidiyor. Gittiğinde büyük bir bina görüyor orada ve binanın içine giriyor. Binanın içine giriyor, evi buluyor ve hemen bizim şehir faresinin yanına gidiyor. Şehir faresinin yanına gidiyor. Ne güzel bir yer. Ne kadar büyük. Şehir faresinin yanına geliyor ve diyor ki hoş geldin arkadaşım, hoş geldin. Oh, seni bekliyordum. Şimdi sana şehir hayatının güzelliklerini göstereceğim. Sana öyle bir ziyafet çekeceğim ki inanamazsın diyor. Tarla faresi heyecanla bekliyor tabii. Gerçekten inanılmaz yemekler mi yiyecek? Gerçekten bu kadar güzel ziyafet çekecek mi acaba? Neyse, bu arada aklına bir soru geliyor. Tarla faresi diyor ki, arkadaşım bu kocaman ev senin mi? <laughs> Hı? Senin evin mi? Biraz büyük çünkü sen burada tek başına mı yaşıyorsun? Yok, benim paylaştığım arkadaşlarım var bu evi. Ha, öyle mi? Hadi gel yemek yiyelim. Ve ona çocuklar hemen inanılmaz bir yemek tabağı hazırlıyor. Mutfağa gidiyor ve mutfakta buzdolabını açıyor, böyle bir tabak. Bizimki tarla faresi gözleri böyle açılıyor. Allah'ım ne kadar, ne kadar lezzetli yemekler. Karnım acıktı bile şimdiden, karnım çok acıktı karnım. Hemen başlıyorlar yemeğe derken çocuklar birdenbire bir ses geliyor. Miau. <gasps> Bu ne diyor? Bir kedi sesi mi? Evet diyor, çabuk kaçmamız gerek. Kaçmamız gerek mi? Evet diyor, çabuk kaç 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 kaç. Ve birlikte aynı delikten içeri giriyorlar ve sus diyor, sakın ses çıkarma. Sus. Bir bakıyorlar böyle.
Bir kedi. Bizimkisi diyor ki tarla faresi. Burada kedi mi yaşıyor senin arkadaşın kedi mi? Yok ama evi paylaşıyoruz. O geldiğinde ben buraya çekiliyorum. Bir kediyle mi yaşıyorsun? Evet. Peki bekliyorlar çocuklar kedi gitsin diye. Kedi gidiyor. Bizimkisi diyor ki hadi gel hemen yemeğe ziyafete devam edelim. Hemen gidiyorlar yemekleri yiyorlar yiyorlar derken bu sefer bir ses duyuluyor. Bir kapı sesi. Meğerse evin sahibi geliyor. Ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Şehir faresi diyor ki çabuk kaç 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 kaç. Çabuk kaç buradan hemen deliğe girelim. Hemen giriyorlar çocuklar. Bu sefer böyle dinliyorlar kulaklarını. Böyle açıp açıp dinliyorlar. Diyor. Bu kim diyor. Bu da mı evi paylaştığın arkadaşın? Bu da evet, bu da ev sahibi. Sen diyor burada kimlerle yaşıyorsun ben anlamadım. Birkaç kişiyle birlikte yaşıyorum. Öyle mi? Gitti mi? Bak bakalım çünkü benim karnım çok aç. Ve çocuklar bakıyor bizimkisi sağa sola ve baktıktan sonra diyor ki evet gitti hadi yemeğe devam edelim. Gidiyorlar yemeğin yanına tam yiyecekler. Bizim tarla faresi diyor ki benim iştahım kaçtı. Niye? Niye mi? Böyle bir hayat yaşanır mı? Ben tarlada çok mutluydum. Kendi evim belki küçük, belki yemeklerim az, çeşitlerim de yok. Ama en azından kimseden korkmuyorum. Kimseyle evimi de paylaşmıyorum. Ben burada asla yaşamam. Ben gidiyorum. Ne? Nasıl gidiyorsun? Bu rahatlığı istemedin mi? Hayır, ben kendi evimi çok seviyorum diyor ve oradan uzaklaşıyor. Nereye? Tabii ki kendi evine. Şehir faresi arkasından böyle hayretle bakıyor. Tarla faresi dönüyor diyor ki sana bol şans arkadaşım. Ben rahat bir hayat yaşayacağım. Korkmadan ve kendi evimde huzurla. Görüşmek üzere diyor ve oradan uzaklaşıyor. İşte tarla faresi ile şehir faresinin masalı da bu hafta sona eriyor. Eğer beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Haftaya yeni masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.